Aleyhissalatu vesselam aynaya baktığında şöyle dua edermiş. Ya Rabbi, dışımı güzel yarattığın gibi, dışımı güzelleştirdiğin gibi içimi de güzelleştir. Ve yine sahabe-i kiram radıyallahu anhum anlatırlar, derler ki aleyhissalatu vesselamın çokça yaptığı dualardan biri şuydu: Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ya Rabbi, bize dünyada güzellikler ver, ahirette de güzellikler ver ve bizi ateşten koru. Müminin her hali duadır. Zaten mümin kimden isteyecektir? Nereden isteyecektir? Rivayet odur ki sahabe-i kiram radıyallahu anhum ayakkabı bağcıklarını dahi Allah'tan istemişlerdir.